Kur'an'ın nasıl bir ilahi kitap olduğu. 46. Kur'an-ı Kerim, yukarıda da söylediğimiz gibi, Yüce Allah'ın yeryüzüne şeref veren en kutsal kitabıdır. Bu öyle bir kitaptır ki insanlar ancak onun gösterdiği yolda yürüdükleri takdirde mutluluğa kavuşurlar ve Allah'ın rızasına ererler. İnsanlar arasında her türlü iyi duygular ilerleyip yükselmeye başlar, kardeşlik ve beraberlik meydana gelir. 6 Semavi, sözlükte göğe mensup, gökle ilgili anlamına gelmektedir. Dini terim olarak ise Allah tarafından olan demektir. Semavi hükümler, semavi kitaplar gibi Şemseddin Sami, Kamus-u Türki, sayfa 734. İtikad 47. Kur'an-ı Kerim hiçbir kitaba benzemez. Onun manasını hiç kimse değiştiremez, lafzının yerine başka bir söz konamaz ve hiçbir tercümede Kur'an'ın hükmünü alamaz. Kur'an-ı Kerim ebedi kalacak bir mucizedir. Bunun edebi inceliklerine, güzel ifadesine ve taşıdığı manalara bir nihayet yoktur. Bütün insanlar ve cinler bir araya toplansa en kısa bir suresinin bile benzerini yapamazlar. Bu bakımdan da Kur'an asırlardan beri bütün aleme meydan okumaktadır. Edebi sanat ve kabiliyetlerine güvenen nice kimseler, onun kısa bir suresinin benzerini yapmaktan aciz kalmışlardır. Buna güçleri yetmediğini de kabullenmişlerdir. Bu durumda Kur'an'ın Allah'ın bir mucizesi olduğuna en sağlam ve değişmez bir delildir. 48. Kur'an-ı Kerim'in ruhlar üzerindeki tesirine gelince buna da bir nihayet yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini güzelce anlayarak okuyan ve dinleyen temiz kalpli insan kendinden geçer, dimağında pek çok yüksek duygu uyanır ve ruhu maneviyat alemine yükselir. O manevi duygunun tesirinden de gözlerinden yaş dökülmeye başlar. Bir bahar mevsiminde yağan yağmurların ve parlayan güneş ışınlarının kurumuş olan bitkileri canlandırması gibi, Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri de anlayışlı kalpler üzerinde çok daha büyük tesirler yapar. Gönüllere yeni bir hayat ve ferahlık verir. Böylece insanı hem dünya zindanından hem de ahiretinden haberdar eder, sonsuz bir varlığa ve mutluluğa kavuşturur. Biz Kur'an'dan müminlere şifa ve rahmet indiriyoruz. İsra 17-82. Kur'an-ı Kerim'in taşıdığı gerçekler 49. Kur'an-ı Kerim insanlara bildirdiği emirler ve yasaklar, açıkladığı hikmet ve gerçekler pek çoktur. Bunlar temel olarak inançlara, ibadetlere, muamelata, ahlaka, Allah'ın yüce kudretini gösteren üstün sanat eserlerine, ibret alınacak olaylara ve diğer şeylere aittir. Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. Birinci Kur'an-ı Kerim, insanlara Yüce Allah'ın varlığını, birliğini, büyüklüğünü, hikmetlerini ve kutsiyetini bildirir. Öyle ki felsefi görüşlere sahip olanların parlak sözleri onun yanında pek sönük kalır. İkinci Kur'an-ı Kerim, insanları ilim ve irfana, ibretle bakıp düşünmeye çağırır. Gaflet içinde yaşamaktan insanları engeller. İnsanlara Yüce Allah'ın hikmet ve kudretini gösteren büyük eserlerine bakmalarını öğütler. Üçüncü, Kur'an-ı Kerim önceki devirlerde insanlara gönderilmiş olan peygamberlerin bir kısmı ile ilgili bilgi verir. Yüksek görevlerini nasıl başardıklarını ve bu görevler uğrunda ne kadar zorluklara katlandıklarını bildirir. Bütün insanların son peygambere uymalarını emreder.
Dördüncü Kur'an-ı Kerim geçmiş ümmetlere ait ders alınacak en büyük ibret sahnelerini ve tarihi olayları bildirir. İnsanları bunlardan ibret almaya çağırır. Peygamberlere karşı çıkıp isyan eden günahkar kavimlerin çok korkunç akıbetlerini haber verir. 5. Kur'an-ı Kerim insanlara daima uyanık bir ruha sahip olmalarını ve Cenab-ı Hak'tan gafil kalmamalarını emreder. Nefislerin arzularına uyarak din ve faziletten yoksun kalmamalarını öğütler. Dünyanın maddi yarar ve zevklerine dalıp da manevi hazlardan ve ahiret nimetlerinden mahrum kalmanın büyük bir felaket olacağını bildirir. 6. Kur'an-ı Kerim, Müslümanlara dinlerine sımsıkı sarılmalarını ve daima hakkı savunmalarını öğütler. Düşmanlarına karşı da daima kuvvetli bulunmalarını, her türlü korunma vasıtalarını hazırlamak için çalışmalarını hatırlatır. Gerektiği zaman savaş meydanlarına atılmalarını, din ve namuslarını, yurtlarını, maddi ve manevi varlıklarını hem canları hem de malları ile korumalarını emreder. 7. Kur'an-ı Kerim, medeni ve sosyal hayatın bir düzen ve huzur içinde yürümesi için gereken esasları ve kuralları bildirir. İnsanların bir takım hak ve görevleri korumalarını ve gözetmelerini ister. 8. Kur'an-ı Kerim, hem şahıslara hem de cemiyetlere selamet içinde kalmaları için adaleti, doğruluğu, alçak gönüllü olmayı, sevgiyi, merhameti, iyilik etmeyi, bağışlamayı, edep gözetmeyi, eşitliği ve bu gibi yüksek huyları tavsiye eder. İnsanları zulümden, hainlik etmekten, büyüklenmekten, cimrilikten, intikam duygularından, katı yüreklilikten, çirkin söz ve işlerden, zararlı olan içki ve yiyeceklerden alıkor. Yapılması, yenip içilmesi, helal veya haram olan şeyleri bildirir. 9. Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın bu alem için koymuş olduğu tabii kanunları hiç kimsenin değiştiremeyeceğini anlatır. Herkesin bu kanunlara göre davranışlarını ayarlamaları gereğine işaret eder. İnsanlara çalışmalarının meyvesinden başka bir şey elde edemeyeceklerini hatırlatır. İnsanları çalışıp çabalamaya teşvik eder. 10. Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın yapın yapmayın diye emirlerini ve yasaklarını benimseyip gereğince hareket eden müminler için verilecek dünya ve ahiret nimetlerini ve elde edecekleri başarıları müjdeler. İman etmeyenlere de hazırlanmış bulunan kötü akıbetleri, cehennemin azap şekillerini hatırlatır. Kur'an-ı Kerim bütün bu açıklamaları ile insanları yaratılışlarındaki yüksek gayeden haberdar ederek ona iletmek ister. Sonuç Kur'an'ın ifadesi bir mucizedir. Bu günden güne daha nice hikmet ve gerçekleri içinde toplamıştır. İnsanlık alemi ne kadar yükselirse yükselsin, hiçbir zaman Kur'an'ın yüksek talimatı dışında kalamaz. Kur'an'ın talimatına, gösterdiği prensiplere aykırı davranışlar ise aslında yükselme değil, bir alçalmadır. Değerli takipçimiz, kanalımızda yayımlanan İslami bilgi ve soru cevap içerikleri ilginizi çekiyorsa, bu aileye ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Yorum yaparak düşüncelerinizi ve sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Allah'a emanet olun.